Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere kültür ve medeniyetimize yön verenler dersimizin 3. ünite 1. bölüm yapacağız. 1. bölüm sayfa 62'den 83'e kadar. 3. ünitemizin geriye kalan kısmını diğer videomuzda sizlerle paylaşacağız. Konumuz aydınlanma yolcuları. Büyük zekaların izinden konumuza hadi başlayalım. Öncelikle büyük alim Harizmi ile başlıyoruz. 780 ila 850 yıllarında yaşamış. Harizmi kültür ve medeniyetimizin en önemli şahsiyetlerindendir. Horasan'ın kuzeyinde bulunan Harezm bölgesinde doğuyor. Temel eğitimini Harezm'de alıyor. Bilim olan merakı nedeniyle yaşadığı dönemde önemli bir bilim merkezi var. Neresidir? İşte Bağdat. Harizmi Bağdat'a yerleşiyor. Bilim insanlarına değer veren bir halife vardı. Abbas halifesi Memun. İşte o dönemde Bağdat'ta 813 ile 833 yıllar arasında önemli bilimsel çalışmalar yapmıştır Harizmi. Harizmi'nin en önemli özelliği cebir biliminin kurucusu olmasıdır. Yine Harizmi matematik, astronomi, coğrafya alanlarında da çalışmalar yapmıştır. Harizmi yerkürenin bir derecelik meridyen yay uzunluğunu ölçmek için Şam'da bulunan Kasiyun Rasathanesi'nde çalışan bilim heyetiyle çalışmalar yapıyor. Ayrıca Hint matematiğini incelemek için Hindistan'a giden ekibin başkanıdır. Yine Harizmi sıfır rakamını bulan ve dünyanın gelmiş geçmiş en büyük matematikçilerinin başındadır. Bağdat'ta 850 yılında vefat etmiştir Harizmi. İslam kültür tarihinde Harizmi ilk ilimler akademisi olarak adlandırılan Beytül Hikme vardı. Çevirilerin yapıldığı Bağdat'taki işte buradaki kütüphanede görev yapıyor. Beytül Hikme'yi Abbas halifesi Memun kuruyor ve bu dönemde tercümeler yapılıyor Arapçaya pek çok dilden ve aynı zamanda da yeni eserlerin yazıldığı bir merkezdi Beytül Hikme. Beytül Hikme'nin içerisinde halkın da kullanabileceği halka açık bir kütüphanenin yanında uzay araştırmalarına yapıldığı bir rasathane vardı. Harizmi de astronomi ilgili çalışmalar işte bu rasathanede sürdürüyor. Günümüze ulaşan eserlerini bu dönemde kaleme aldığı ve Halife Memun'a da sunduğu bilinmektedir Harizmi'nin. Büyük alim Harizmi matematik alanında yaptığı çalışmalarla ne dedik? Ün kazandı. Özellikle cebir alanında yoğun çalışmalar yapmışlardır. Astronomi alanında yaptığı çalışmalarda astronomi tarihçileri için kaynaktır Harizmi'nin. Ünlü bilim tarihçisi ve felsefecisi George Sarton 3 ciltlik Bilim Tarihine Giriş adlı bir eseri var. İşte o eserin 9. Yüzyılının birinci yarısını Harizmi dönemi olarak adlandırmıştır.
Harizmi'nin matematik alanındaki eserleri Kitabul Hisabil Hindi, Kitabal Muhtasar fil Hisab el Hind, El Mesahat. Astronomi ilgili eserleri de Zicül Harizmi, Kitabal Amal bil Usturlab, Kitabul Ruhname'dir. Şimdi iki eserini inceleyelim. Birincisi Zicül Harizmi. Harizmi, Zicül Harizmi adlı astronomi eserini hazırlarken Hintli bir astronomi bilim insanı Brahmagupta'nın ya da Sita'nın adlı kitaplarından yararlanıyor. Gözlemevlerinde gerçekleştirilen gözlem sonuçlarını tablolar halinde bu kitapta gösteriyor. Zic kitaplarında trigonometri, astronomi, takvim hazırlama, harita, iz düşüm yöntemleri, gözlem aletlerinin yapımı ve kullanımı, astroloji ve ibadet vakitlerinin belirlenmesi için bilgileri Zic kitabında Harizmi yer veriyor. Eserde 7 gezegenin hareketle ilgili cetveller ve denklem tabloları yer alıyor. Yine güneş ve ay tutulması gibi astronomik olayların hesapla ilişkinde trigonometrik bilgileri vermiştir Harizmi. Yine eserde dünyanın 23 derece ile 27 dakika olan eksen eğikliği doğuya doğru 23-33 olarak veriliyor. İki nüsha halinde düzenlenen eserin aslı günümüze maalesef ulaşamıyor. Eksen eğikliğini 23-27 olarak var olan eksen eğikliğini 23-33 olarak ilk defa Harizmi tahmin etmiştir. Diğer kitabı Kitabul Hisabi ise yine Hint Hesabı adındaki aritmatik kitabın ismidir bu. Arapça aslı maalesef yine kaybolmuş. Harizmi bu eserinde 10 rakamlı konumsal Hint rakam sistemiyle hesaplama sistemini anlatıyor. Kitabın yazılma amacı Hint rakamlarıyla aritmetik denilen 4 işlemin öğrenilmesini sağlamak. 10 rakamdan oluşan rakam sistemi Harizmi tarafından ilk defa dünyaya tanıtılıyor. Harizmi'nin sıfır rakamını bulması ve sıfır rakamının kullanılmasını sağlaması aynı zamanda nedir? Matematik tarihi açısından çok önemlidir. Harizmi'nin küçük yuvarlak veya daire olarak adlandırdığı işaret bugün kullanılmakta olan işte o sıfırdır. Küçük yuvarlağı Araplar sıfırın yani sıfır, boş demişlerdir. İkinci ilim adamımız Farabi 870-950 yıllar arasında yaşamıştır. En önemli özellikleri ünlü bir düşünürdür, bilim insanıdır Farabi. Kazakistan'da doğuyor. Otrar, Kazakistan'daki Otrar şehrinde dünyaya geliyor. Asıl adı Muhammed, Farablı anlamına gelen Farabi adıyla tanınıyor. Batı'da ise Alfarabius veya Avenasar olarak tanınıyor. Zeki ve çalışkan bir kişi Farabi. Felsefe, mantık, psikoloji, musiki, matematik ve tıp alanında çalışmalar yapıyor. Buhara, Bağdat, Şam, Kahire, Harran ve Halep gibi o zamanın önemli ilim merkezlerinde bilimsel çalışmalar yapmıştır Farabi.
Felsefe alanında çok önemlidir. Muallimi evvel yani ilk öğretmen olarak Aristo ile kıyaslanmakta ve muallimi sani yani ikinci öğretmen denmiştir. Burada Aristo muallimi evvel ilk öğretmendir. Farabi de işte muallimi sani ikinci öğretmen olarak kabul ediliyor. Birçok dil biliyor. Günümüzdeki kemanın atası Rebab'ın mucidi Farabi 80 yaşındayken Şam'da vefat ediyor. Aristo felsefe alanında Batı dünyasında Magister Primus ilk ustadır. İslam dünyasında ise muallim evvel yani ilk öğretmen olarak kabul edilmiştir Aristo. Felsefeyi sistemli hale getiren ve İslam felsefesinin temellerini işte Farabi Türk filozofu atıyor. Farabi felsefe alanında muallimi sani yani ikinci öğretmen olarak tanınmıştır. Hatta Latince yazılmış kitaplarda ondan Magister Secundus yani ikinci usta olarak söz edilmesi de çok gurur vericidir. Farabi Aristoteles'in eserlerini İslam dünyasına tanıtmıştır, onları yorumlamıştır. Aristoteles'in politika ve etik konularındaki eserlerini İslam düşünce geleneğiyle bütünleştirmiştir. İşte böylece Farabi İslam dünyasında felsefi düşünceye önemli bir etki yapmış ve Aristotelesçi felsefenin yaygınlaşmasını da sağlamıştır. Farabi felsefenin varlık üzerine gerçek anlamıyla akılcı bir uğraş haline gelmesini sağlamıştır. Aristoteles'in eserlerini koruma ve gelecek nesillere aktarma çabalarında da yine Farabi öncüdür. Farabi'nin çalışmaları özellikle Endülüs Emevi Devleti'nde, şu anda bu devlet yok, bunun yerinde biliyorsunuz İspanya var. İşte o zamanki Endülüs Emevi Devleti'nde Farabi'nin bu güzel çalışmaları etkili olmuştur. Farabi siyaset felsefesi ve devlet teorileri ilgili eserleriyle Türk siyasi ve toplumsal yapısının düzenlenmesine ve gelişmesine de çok önemli katkılar sunmuştur. Medinetül Fazıla yani Fazilet Şehri adlı eseri ideal bir toplum yapısı ve siyasi düzen üzerine kurulu bir kitaptır. Sosyoloji alanında çok önemli bir kitap. Eğitim ve bilimin önemiyle ilgili yazdığı Medinetül İlim yani Bilgi Şehri adlı eserinde bilginin toplumsal hayata olan katkılarını anlatıyor. Farabi felsefesinin en önemli yapıtaşlarından biri de siyaset felsefesidir. Farabi'nin felsefesine göre mutluluğun kazanılması ancak erdemli bir toplumda yaşamakla mümkündür. Şu anda insanlar mutsuz diyorlarsa demek ki erdemli bir toplumda yaşamıyoruz. Eserlerinde erdemli bir toplumun ve yöneticilerinin nasıl olması gerektiğini ayrıntı olarak işliyor. Toplumu erdemli toplum, cahil toplum diye sınıflara ayırıyor Farabi. Keşke bu eser şu anda okullarda en azından seçmeli ders olarak da okutulsa. Evet, Farabi ne dedik? İslam dünyasının en önemli filozoflarından ve çok yönlü bir bilim insanı. Felsefe, mantık, müzik, astronomi, siyaset, matematik, dil bilimi, tıp, bu alanların tamamında Farabi görebiliyoruz.
Farabi'nin siyaset felsefesi ve devlet teorileri hakkında düşüncelerini yansıttığı, Türk siyasi ve toplumsal yapısının düzenlenmesine, gelişmesine katkı sağladığı eserler var. Onlardan birincisi El Medinetül Fazıla, yani Fazilet Şehri. Erdemli bir toplumu ayakta tutan unsurları bu eserde anlatıyor. Eserinde aynı zamanda ideal bir yönetimin nasıl sağlanacağı hakkında bilgiler veriyor. Bir diğer eser Et-Tahsilus Saade. Mutluluğu kazanma anlamına gelen bu eserde de erdemler üzerinden hareketle toplumun mutlu olmasını sağlayacak ilkelerden bahsediyor. Mutlu bir toplumun oluşmasında eğitimin önemine vurgu yapıyor. Es-Siyasetül Medeniye, şehir yönetimi anlamına gelen ve siyaset felsefesi alanıyla ilgili eseridir. Eserinde toplumun bir arada yaşamasını sağlayacak, bütün insanlığa hayat verecek ilke ve kuralları bu eserinde anlatıyor. Ne dedik? Müzik alanında da yetkin bir kişidir Farabi. El Musikal Kebir kitabı müzik alanında yazdığı en önemli eserdir. El Musikal Kebir. Müziğin insan ruhunu etkileyen gücünü açıklıyor. Sanatın insanları eğitmek ve ahlaki değerleri pekiştirmek için kullanılması gerektiğini savunuyor. Yine Farabi'nin kanun ve ud gibi müzik aletleri çalabildiği, müzik alanında kemanın atası olarak kabul edilen rebabın da mucidi olduğu kabul edilmektedir. Yani Farabi felsefeden tıpa, astronomiden müziğe pek çok alanda insanlığa büyük hizmetler yapmıştır. Farabi yaşadığı dönemin çoğu yaklaşımlarından farklı olarak mantık bilimini felsefenin bir alan olarak değil, ayrı bir bilim olarak ele almıştır. Yani aslında mantığın kurucusu olmuştur. Mantık ilminin zihni geliştirdiğini, insanı hakikate giden doğru yola yöneltip hataya düşme tehlikesinden kurtaracak genel kurallar gösterdiğini Farabi yaşadığı dönemde insanlığa göstermiştir. Farabi'nin mantıkla ilgili çalışmaları genelde Aristo'nun Organon adlı eserinin açıklamaları ve yine Organon adlı eserin düzeltmeleriyle ilgilidir. Farabi yaptığı bu çalışmalarla İslam dünyasında antik felsefenin anlaşılmasına katkı sunmuştur. Üçüncü bilim adamımız, ilim adamımız Biruni'dir. 973 ila 1061 yıllarında yaşamıştır. Biruni 4 Eylül 973 tarihinde Harezm bölgesindeki Kas şehrinde doğuyor. Asıl adı Ebu Reyhan Muhammed bin Ahmet el-Biruni'dir. Gençlik yıllarından itibaren bilimsel çalışmalar yapıyor. Harezm'de siyasi ve askeri yönden bir takım karışıklıklar olduğu bir dönemde Harezm'i terk ediyor. Rey'de bir süre ikamet ettikten sonra doğduğu topraklara geri dönüyor. Kendini bilim tarihinin zirvesini oluşturacak eserlerini işte Rey'de meydana getiriyor.
Türk İslam alimi Biruni keşif ve buluşlarıyla bilim dünyasını ışık tutuyor. Fizik, tıp, kimya, matematik, astronomi, trigonometri, coğrafya, felsefe, etnoloji, tarih, jeodezi, farmakoloji, jeoloji, filoloji ve dini konularda Biruni 113 tane eser meydana getiriyor. Eserlerinde dil olarak daha çok Arapçayı, Farsçayı kullanıyor. Bir eserinin dilinin Arapça ve Farsça olmadığını ifade ediyor. Bu ifade onun bir Türk olduğunu açık bir kanıtıdır. Biruni, bilimsel düşüncenin ve bilim adamlarının önündeki engellerin kaldırılmasını, bilimin açık ve sağlam metotlara dayalı olarak yapılmasını savunan bir alimdir. İnsanlığın faydasına çok sayıda çalışmalar yapmıştır. Gazne'de, şu anda Afganistan'da bulunan 1061 yılında Gazne'de vefat etmiştir. Biruni El-Asarul Bakiyat eserinde İbn Irak'tan hocam diye bahsediyor. Yunan filozoflarından Aristo, Arşimet ve Demokritus'un çalışmalarından Biruni etkileniyor. Bilimsel çalışmalarına Biruni 17 yaşında başlıyor. Güneşin yüksekliğini ve yaşadığı şehrin boylamını hesaplamıştır. Güneşin hareketlerinden mevsimlerin ne zaman başladığını belirlemiştir. Dünyanın çapını bugünkü değere çok yakın olarak Biruni o zaman hesaplamıştır. Dünyanın yarıçapını 6340 kilometre olarak Biruni ölçüyor. Dünyanın tam olarak küre şeklinde olmadığını Biruni belirliyor. Günümüzden 1000 yıldan fazla zaman önce trigonometriyi kullanarak dünyanın yarıçapının %1'den daha az hatayla hesaplamasını gerçekleştiriyor. İşte yaptığı bu çalışmalarla jeodezi yani yer ölçüm biliminin yine kurucusudur Biruni. Türkçe, Farsça, Yunanca, Arapça, Sanskritçe ve İbranice'yi biliyor. Bu medeniyetlerin ilgili birikiminden de yararlanıyor. Çok sayıda eser alıyor. Astronomi ve coğrafya ölçümler içinde birçok aleti Biruni geliştirmiştir. Ne dedik? Biruni çok iyi bir ansiklopedi yazarıdır. Bizler onların yazdığı eserlerin isimlerini dahi bilmiyoruz. Ancak o 100'den fazla eseri yazmıştır. El-Asarül Bakiye Anil Kurunil Haliye isimli kitabında Orta ve Yakın Doğu'da kullanılmakta olan takvim sistemlerini inceliyor. Kitabında Hindistan'ın erken Orta Çağ bilimlerini betimleyerek matematik, astronomi ve astrolojinin temellerini Biruni atıyor. Yine El Kanunul Mesudi adlı eserini matematiksel coğrafya alanında yazıyor. İstihrac el Eftar fi Daire isimli kitabında da Türkistan'ın topografyasını Biruni belirliyor. Kitabul Cemahir fi Marifeti Cevahir adlı eserinde de 50'nin üzerinde mineral, maden, metal, alaşım, porselen gibi maddeler hakkında bilgiler veriyor. Ömrü boyunca incelediği bitkileri Kitab-ı Saydele isimli kitabında listeliyor. Eserinde doğal ilaçların hangi hastalıklara iyi geldiğini de yine kapsamlı bir şekilde anlatıyor Biruni.
Yine Biruni teleskopları geliştiriyor. İşte bu teleskoplarla yaptığı gözlemler sonucunda gezegenlerin güneş etrafında döndüğünü doğrulayan Galile 600 yıl önce dünyanın döndüğü fikrini savunmuştur. Dünya dönüyorsa ağaçlar ve taşlar neden fırlamıyor sorusuna merkezde bir çekicilik olduğu ve her şeyin dünyanın merkezine düştüğü cevabını vererek bu soruya mantıklı bir cevap vermiş oluyor. İşte geliştirdiği teleskoplarla yaptığı gözlemleri sonucunda gezegenlerin güneş etrafında döndüğünü doğrulayan Galile'den 600 yıl önce işte dünyanın döndüğü fikrini Biruni savunuyor. Kuzey, güney, doğu ve batının farklı noktalarda buluştuğunu, denizlerin ardında bir kara parçasının bulunduğunu, işte bugünkü Amerika'yı o zaman öngörmüştür. Pozitif ve toplumsal bilimlerde sergilediği özgünlük ve yaptığı keşifler onun evrensel bir dahi unvanıyla anılmasını sağlamıştır. Biruni yaptığı çalışmalarla 10 ve 9. asır Orta Çağ, pardon 5 ve 9. asır Orta Çağ Türk İslam dünyasının temsilcisidir. Gazneli Devleti'nin hükümdarı Sultan Mahmud Biruni için ne diyor? Sarayımın en kıymetli hazinesi. Batı'nın bilim dünyası için Ali Boron ismiyle tanıdığı, modern bilimin babası olarak kabul ettiği George Sarton 11. yüzyıla Biruni asrı adını veriyor. Türkçe dahil 15 dilde yayımlanan The UNESCO Career dergisi 1974 yılında çıkardığı sayıyı Biruni'ye ayırmıştır. Dergi Biruni'yi binlerce yıl önce Türkistan'da yaşamış evrensel deha olarak tanıtmıştır. Burada 10 ve 11. yüzyıl olacak. Burada çarpımız bu şekilde olacak. Onu düzeltelim. Şu şekilde yazabilirsiniz. Yüzden fazla eser olan Biruni'nin 3 tane eser hakkında kısa kısa bilgi verebiliriz. El Asaril Bakiye Anil Kurunil Haliye. Unutulmuş çağların ölümsüz eserleri. Diğer medeniyetlere ait eserleri incelediği kitabının ismidir. Kitab el Saydele, Tıp ve Eczacılık kitabı, tıp ve farmakoloji yani eczacılık alanında yaptığı çalışmaların yer aldığı kitabıdır. El Kanunul Mesudi de astronomi ve astrolojide Mesud'un Kanun ismiyle yıldızlar, gezegenler ve gök cisimlerle ilgili araştırmaların yer aldığı kitabının ismidir.
Şimdi de İbn Sina'ya geçelim. İbn Sina 980 ila 1037 yıllar arasında yaşamıştır. En önemli özellikleri, İbn Sina 980 yılında Özbekistan sınırlarındaki Buhara'da Efsene köyünde doğuyor. Ebu Ali Sina olarak bilinen İbn Sina Batı dünyasında Avicenna ismiyle tanınıyor. Başta tıp olmak üzere astronomi, felsefe gibi pek çok alanda eserler yazmıştır. İbn Sina modern tıbbın babası, filozofların prensi olarak isimlendirilmiştir. Küçük yaşta KURANI KERİM ezberlemiş, hafız olmuş, dil, edebiyat ve FIKIH eğitimi görmüştür. Babasından geometri, aritmatik ve felsefe konusunda ilk bilgilerini aldıktan sonra babasının isteği üzerine Hint aritmatiği eğitimini de alıyor. Astronomi, cebir, trigonometri gibi bilimleri yorumlayan İbn Sina tıp bilimiyle de ilgileniyor. Tıp alanındaki keşif ve buluşlarıyla tüm dünyayı hayran bırakıyor. Kanın besinleri taşıyan bir sıvı olduğunu, şeker hastalığının varlığını, idrardan alınacak numuneyle belirlenebileceğini ilk kez İbn Sina dile getiriyor. Ayrıca kızıl, şarbon ve karaciğere bağlı olan hastalıkları ve hepatiti de yine İbn Sina keşfediyor. Hastalıkların kaynağının gözle görülmeyen mikroplardan kaynaklandığını ilk kez ortaya koyan yine İbn Sina'dır. Tıp literatürüne mikrop kavramını kazandıran, hacamat tedavisini uygulayan, hastaları uyuşturup onların acı çekmeden ameliyatını yapan kişi de İbn Sina'dır. Avrupa tıp geleneğini derinden etkileyen Kitab-ı Şifa yani iyileşme kitabı ve El Kanun Fit Tıp yani Tıp Kanunu adlı kitapları en önemli eserleridir İbn Sina'nın. 1037'de vefat ediyor. El Kanun Fit Tıp adlı kitabı ölümünden kısa süre sonra İspanya'da Latinceye çevriliyor ve Avrupa üniversitelerinde 17. yüzyıla kadar İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıp yani Tıp Kanunu kitabı ders olarak tıp fakültelerinde okutulmuştur. İbn Sina henüz 19 yaşındayken doktor oluyor. 21 yaşında ise dünyanın en büyük hekimleri arasına giriyor. İbn Sina'nın çalışmaları ve eserleri hem Orta Çağ'da hem de sonraki dönemlerde tıp bilimine elbette büyük katkılar sunuyor. 5 kitaptan oluşan Tıp Kanunu kitabı bütün zamanların en ünlü tıp kitabıdır. İbn Sina'nın Tıp Kanunu adlı kitabı 17. yüzyıla kadar Avrupa'da, üniversitelerde, tıp fakültelerinde temel kaynak olarak okutuluyor. Eser İbranice, Latince, Farsça, Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca gibi birçok dile de çevrilmiş ve defalarca basımı yapılmıştır. İbn Sina'nın eserlerinin en belirgin özelliği tamamen çağdaş yöntemlerle hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaç ve cerrahi tedavi yöntemlerini göstermesidir. Tıp alanındaki araştırmalarını nedensiz sonuç olmaz düşüncesiyle yapıyor. Nedensiz sonuç olmaz. İlk kez hastalıkları salgın, kalıtımlı ve psikolojik olmak üzere üçe ayırıyor. Özellikle dikkatli gözlemleri sonucunda alerjiden kaynaklanan rahatsızlıkların nedenlerini, bağışıklıktan kaynaklanan hastalıkları ve parazitleri bugünkü gibi tarif etmeyi başarıyor.
İbn Sina ayrıca hastalık etkinlerinin hava, su, iklim, yiyecek gibi çevre faktörleri arasında da ilişkiden kaynaklandığını ilk defa ortaya İbn Sina koyuyor. İbn Sina tıp bilimini uygulamalı ve kuramsal olarak ikiye ayırıyor. Sadece klasik anlamda tedavi eden ve ilaç geliştiren bir tıp uzmanı değil, aynı zamanda tıbbın doğası üzerine kuramsal ve felsefi açıklamalar geliştiren bir tıp felsefecisidir İbn Sina. Cerrahi alanında çağlar boyunca kullanılan ve bugün dahi geçerliliğini koruyan ilkeler ortaya koyuyor. Mesela İbn Sina vücuttan kan alınabilecek 43 damarın olduğunu bildirmiştir. Karın kaslarının sayısının 8, göz kaslarının sayısının 6 olduğunu ve bu kasların görevlerini doğru olarak tespit eden bilim adamıdır İbn Sina. İbn Sina tıp biliminin yanı sıra mantık, ontoloji, epistemoloji gibi felsefi konularda da Batı dünyasını etkilemiştir. Kısaca değinelim, mantık alanında düşüncenin doğru ve yanlışını ayırt etme sanatıdır demiştir. Mantık, akıl yürütme süreçlerini ve düşünceyi analiz ederek doğru sonuçlara ulaşmayı amaçlar demiştir. Mantık konusunda Aristoteles'in eserlerinden etkilenmiş ve kendi mantık sistemini geliştirmiştir. Ontoloji alanında da varlığın doğasını, özelliklerini ve varlık türlerini inceleyen felsefi bir bilimdir demiştir. Ontoloji varlık hakkında temel sorular ele alır ve varlığın ne olduğu, nasıl var olduğu gibi sorular araştırır. İbn Sina'ya göre varlık hakkında doğru bilgiye ulaşmak, mantık kurallarını takip etmek ve doğru akıl yürütme yöntemlerini kullanmakla ancak mümkündür. Epistemolojide ise bilginin doğasını, kaynağını, sınırlarını ve bilgiyi elde etme yöntemlerini inceleyen bir felsefe dalıdır. İbn Sina epistemolojiyi bilginin kökenini ve doğasını anlamak için kullanılan bir araç olarak görür. Ona göre epistemoloji insanın bilgiyi nasıl elde ettiği, bilginin doğruluğu ve kesinliği gibi konularda araştırma yapar. Ona göre bilgi akıl yoluyla elde edilir ve bu süreçte duyuların rolü de çok önemlidir. Ancak duyuların algıladığı bilgilerin doğruluğunu sağlamak ve anlamak için muhakkak akıl gerekir. İbn Sina'ya göre akıl ve mantık doğru bilgiye ulaşmak için kullanılması gereken en önemli araçlardır. Evet sevgili arkadaşlar, kültür ve medeniyetimize yön verenler dersimizin 3. ünite 1. dersimizi tamamladık. İkinci dersimizde diğer ilim adamlarımızı inceleyeceğiz. Görüşünceye kadar hepinize tüm derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.